Evet, merhaba sevgili arkadaşlarım. 9. sınıf tarih dersi 2. dönem 2. yazılı çalışmasıyla karşınızdayız. Şunu yanlış yazmışız, bunu silelim. Evet, 9. sınıf biliyorsunuz İslam tarihi konusuyla döneme başladık. İslam tarihi üzerinden devam ediyoruz. Ancak tabi bazı hocalarımız ne yapabilirler? Bu yazılıyı en baştan itibaren, tarih nedirden itibaren alabilirler. Onu da söyleyelim. Bunun için ikinci dönem birinci yazılıları, birinci dönem birinci ve ikinci yazılı videolarını izlemenizi tavsiye ederim. Ama ben çoğunluğun yaptığını yapıp ne yapıyorum? Birçok hocamız çünkü İslam tarihinden itibaren soru soracak. Bunu baz alarak konularımıza, sorularımıza başlayalım arkadaşlar. İkinci dönemde genelde hocalarımız öğrencilerimize kolaylık sağlıyor. Test sorularını ağırlıklı veriyor. Onun için 20 test sorusu hazırladım arkadaşlar. Bunun üzerinden çalışmamızı yapacağız. Evet, birden başlayalım. Verilenlerden hangileri İslamiyet'in bilime önem verdiğini gösterir? 1. İlk ayetin oku olması. Doğru mudur? Doğrudur arkadaşlar. 2. Bedir Savaşı'nda esir alınan müşriklerin 10 Müslümana okuma yazma öğretmek amacıyla serbest bırakılması. Doğru mudur arkadaşlarım? Evet, bu eğitime, okumaya, yazmaya önem verildiğini gösterir. 3. Mekke'den Medine'ye hicret edilmesi. Bunun eğitime verilen önemli alakası yok. Bu bir zorunluluktur. O zaman 1 ve 2 bakıyoruz. 1 ve 2 E seçeneğinde var. Doğru sorumuzu tikimize atarak geçelim. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Buna göre İslamiyet öncesi Arap Yarımadası ile ilgili verilenlerden hangisi söylenebilir? İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda birçok devlet bulunmaktaydı. Bazı şehirler devlet şeklinde örgütlenmiş, kırsalda bazı kabileler de bağımsız hareket etmişlerdir. A. Kültürel birlik sağlanmıştır. Söylenebilir mi arkadaşlarım? Bunu söyleyemeyiz aslında. Yaşam biçimleri göçebeliktir. Söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Yani burada çünkü biliyorsunuz Bedeviler ve Hadariler var Arapların içerisinde. Bunlarla ilgili bilgi verilmemiş. Sık sık istilaya uğramaktadır. Söyleyebilir miyiz? Çok söyleyemeyiz arkadaşlar. Yine yukarıda buna göre dediği için metni baz alırsak metinde böyle bir şey yok. Temel geçim kaynakları hayvancılıktır. Söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Ama siyasi birlik yoktur. Niye bunu söyleyebiliriz? Birçok devlet vardır diyor. Arap Yarımadası öyle aman aman bir kıta gibi büyüklükte değil. Dolayısıyla bölgede çok fazla devletin olması siyasi birliğin olmadığını gösterir.
Evet, bunu doğru kabul ettik. Evet, üçüncü sorumuz. Buna göre Medine Sözleşmesi için verilenlerden hangisi söylenebilir? Hicretten bir süre sonra Hz. Muhammed Medine'de yaşayanlarla bir sözleşme yaptı. Medine Sözleşmesi olarak bilinen bu sözleşmeyle Hz. Muhammed aynı topraklar üzerinde yaşayan insanların dinleri ve inançları aynı olmasa da uymaları gereken evrensel kurallar koydu. Ki Medine Sözleşmesi önemlidir. Sınavlarda sık sık gelir. Bakın buraya yıldızımızı atalım. Buna göre hangisi söylenebilir? A. Anayasa niteliğindedir. Bunu kenara koyalım. B. Hristiyanları sindirmiştir. Yanlış arkadaşlar. Aynı topraklar üzerinde yaşayan kim olursa olsun uyması gereken kurallar bir grubu sindirmeyi söylemez. Yani bir grubu sindirildiği anlamına gelmez. Ticaretin sonlandırılması. Burada böyle bir şey yok. İslam'ın yayılması sonlanmıştır. Burada böyle bir şey yok. Çok tanrılı dini inanış son bulmuştur. Yine buraya bakarak söyleyemeyiz. Ama anayasa niteliğindedir, evrenseldir. Herkesin eşit olması, diline, dinine, ırkına bakılmaksızın eşit olması evrensel, anayasal niteliktedir. O zaman cevabımız A seçeneği, Medine Sözleşmesi'ne dikkat. Yukarıda özellikleri verilen arazi aşağıdakilerden hangisidir? Büyük Selçuklu Devleti'nde toprakların bir bölümünü emirlere, valilere, komutanlara verilirdi. Bu kişiler kendilerine ayrılan araziden elde ettikleri gelirlerle geçinirlerdi. Bu arazi çeşidi hangisidir? Arkadaşlarım bu arazi ikta arazisidir. Bu önemli bir bilgi. Vakıf geliri hayır işlerine ayrılan arazi çeşididir. Mülk arazi özel mülkiyettir. Has dediğin topraklar, has topraklar hükümdarlara genelde verilir. Yurtluk dediğiniz topraklarda önemli beylere verilir. Ama ikta arazisi ikta askerlerine verilir. Cevabımız A seçeneği olmalı. Geldik 5. sorumuza. 4 halife dönemindeki gelişmelerden hangisi sınırların genişlediğine kanıt gösterilemez? A. Divan teşkilatının kurulması. B. Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması. C. Düzenli ordunun kurulması. D. Vergi gelirlerinin artması. E. Yalancı peygamberlerin ortadan kalkması. Divan teşkilatı kurulmuş. Sınırlar genişlemese bir organizasyon, bir yönetim organizasyonu ortaya çıkmazdı. Kur'an-ı Kerim çoğaltılmış çünkü sınırlar genişlemiş, farklı topluluklar İslam'ı kabul etmiş. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak gönderilmiş. Düzenli ordu yine fetih yapmak için sınırlar genişledi, ülke güvenliğini sağlamak. Vergiler artmış, sınırlarınız artar, insan sayısı artar, vergiler artar. Ama yalancı peygamberlerin ortadan kaldırılması, dar bir sınırda olsanız da yalancı peygamberler ortaya çıkabilir. Geniş sınırlarda olsanız da yalancı peygamberler ortaya çıkabilir.
6. Emeviler döneminde meydana gelen gelişmelerden hangileri birlik ve beraberliğin oluşmasını olumsuz etkilemiştir? Arap olmayanların mevali olması, yani ikinci sınıf olması olumsuz etkiler mi? Etkiler. Devlet yönetimine sadece Arapların gelmesi etkiler, olumsuz etkiler. Arap olmayan buna karşı çıkar. Geniş bir alanda hakimiyet kurulması, bunun çok da alakası yok. O zaman cevabımız 1 ve 2 olur arkadaşlarım. Bakıyoruz C seçeneği. Mevali politikası önemli kardeşlerim. Önemli. Onun için dikkat edin. Sınavlarda özellikle Emevilerle ilgili gelecek sorularda çoğunlukla mevali sorulan sorulardır. Haberiniz ola. Evet, buna göre Büyük Selçuklu döneminde aşağıdaki alanlardan hangisinde çalışma yapıldığı söylenemez? Büyük Selçuklu Devleti döneminde medreseler, bakın eğitim kurumları, darüşşifalar, şifahaneler, hastaneler, kervansaraylar, ticaret noktaları, ticaret yapan kervanların konaklama yerleri ve rasathaneler, bilimsel yerler. Bu hangi alanda çalışma yapıldığı söylenemez. Bir kere medreseler, eğitim gitti. Şifahaneler, darüşşifalar, sağlık gitti. Kervansaraylar, ticaret gitti. Rasathaneler, bilim gitti. Ama burada askeri alanda yapılan bir yenilikten bahsetmemiş. Bu şekilde elemeli giderseniz rahat edersiniz arkadaşlar. Bu durum aşağıdakilerden hangisini kanıtlar? 1243 Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu'da Türkiye Selçuklu Devleti'nin otoritesini kaybedince Türkmen beylikleri kuruldukları yerlerde bağımsız hareket etmeye başlamıştır. Anadolu'da üretimin durması, bağımsız hareket etsinler, yine çiftçilik yapacaklar, hayvancılık yapacaklar. Feodal beyliklerin Moğollara tabi olduğunu kanıtlar mı arkadaşlar? Bu kenarda dursun. Anadolu Türk siyasi birliğinin bozulduğu kenarda. Anadolu'nun Türkleşmesinin durduğunu kanıtlar mı? Bunu kanıtlamaz arkadaşlar. Çünkü Moğol istilasıyla da gelmiştir Türkler. Atabeyliklerin bağımsızlıklara kavuştuğu kanıtlar mı? Yani bunu da çok kanıtlayacağını zannetmiyoruz. Burada özellikle beyliklerin ortaya çıkması. Ama buraya baktığınız zaman kesin olarak bir şey var. Anadolu'da Türk siyasi birliği bozulmuş. Bütün Türkleri tek çatı altında toplayan Selçuklu'nun yerine birçok Türkmen beyliği kurulmuş. Siyasi olarak Türkler parçalanmış Anadolu'da. Evet, geldik 9. sorumuza. Buna göre Abbasi Devleti ile ilgili verilen yargılardan hangisine ulaşılabilir? Abbasiler döneminde Müslümanlar Hintlilerden matematikle onlu sistemi alarak Hint rakamlarını yeniden düzenleyip kullandılar. Ayrıca coğrafya, tıp, eczacılık alanında önemli bilgiler edindiler. Hangisine ulaşabiliriz? Yani bize pozitif soruyor arkadaşlar.
Bilimsel çalışmalar yapıldığına, Abbasilerin Hindistan'ı işgal ettiğini, Avrupa'da Rönesans'ı başlattıklarına, tıp, eczacılık alanında ilk çalışmalar Abbasiler yaptığına, sadece Doğu kültüründen etkilendiklerini. Arkadaşlarım burada kesinlikle ulaşabileceğimiz ne var? Bilimsel çalışmaların yapıldığına kesinlikle ulaşabiliriz. Ama Hindistan işgal etmiş var mı? Burada yok. Avrupa'da Rönesans'ı başlatmış. Metinde var mı? Yok. Tıp ve eczacılık alanında ilk diyor bakın. Çalışmalar yaptı dese tamam ama ilk demesi onu yanlış yapar. Sadece Doğu kültüründen. Burada sadece bunlar çıkmaz ki, belki Batı'dan da etkilendi. Metine bakarak hani direkt olarak doğru söyleyemiyor. Ama bilimsel çalışmaların yapıldığı kesin bir bilgi. Evet, 10. Verilen bilgiler aşağıdaki bilim insanlarından hangisine aittir? El Kanunu Fit Tıp adlı eseri Avrupa'da uzun yıllar okutuldu. Amerika adıyla bilinmektedir. Tıp alanında çalışmalar yapmıştır. Arkadaşlarım bu bir bilgi sorusu ve cevabı direkt olarak İbn Sina. Geldik 11. sorumuza arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu anlayışın ortaya çıkarttığı bir durumdur? Sultan Alparslan Anadolu üzerine yapılan seferlerde fethedilen yerleri komutana verme geleneğine uyarak fethedilen yerlerin yönetimini komutanlara bırakmıştır. Oğuzlar isyan etti. Bunun sonucunda mı ortaya çıkmıştır? Hayır. Atabeyliklerin ortaya çıkması, taht kavgalarının yaşanması, ilk beyliklerin ortaya çıkması, Selçukluların yıkılması. Buraya baktığınızda eğer Sultan Alparslan Anadolu'da fethedilen yerleri komutanlarına veriyorsa burada ilk Anadolu beyliklerinin çıkması bir durumdur arkadaşlar. Doğru olan bu. Geldik 12. sorumuza arkadaşlarım. Gelişmelerinin aşağıdaki savaşlardan hangisinin sonucu meydana geldiği söylenebilir. Çin dışında ilk defa Semerkant'ta kağıt üretildi. Türkler kitleler halinde İslamiyet'e geçmeye başladı. İslam kültürüne dayanan yeni bir kültür oluştu. Baktığınız zaman Türklerin İslamiyet'i kabul ettiği savaşı aslında soruyor. Burada cevabımız Talas Savaşı olmalı. Peki soru şu. İlk defa Talas Savaşı'yla İslam'ı seçen Türk boyu hangisidir? Karluklar. Peki ilk Müslüman Türk devleti hangisidir? Karahanlılar. Bakın bunlar önemli bilgiler. 3. İlk Müslüman Türk hükümdarı kimdir? Karahanlı hükümdarı Satuk Buğrahan'dır. Bakın bunlar önemli. Evet, yukarıda özellikleri verilen devlet adamı hangisidir? Siyasetname eserini yazmıştır. Nizamiye medreselerinin açılmasında önemli rol oynamıştır. Büyük Selçuklu Devleti'ne İkta sistemi getirilmiştir. Çok önemli bir eser Siyasetname. Bunu yazan Nizamül Mülk'tür arkadaşlarım. Bu da Büyük Selçuklu Devleti'nin hükümdarlardan sonraki en önemli devlet adamıdır.
Yukarıdakilerden hangilerinin Türklerin İslamiyet'e yaptığı hizmetlerden olduğu savunulabilir? Bizans'a karşı İslam sınırlarını korumaları. Evet, Abbasi ordusunda görevliydiler. İslam medeniyetin gelişmesine katkı sağlamaları. Mesela Nizamül Mülk olsun, İbn Sina olsun, bunlar İslam medeniyetini geliştiren kişiler. İslamiyet'in Balkanlarda yayılmasını sağlamaları. Doğru mudur? Evet, Osmanlılar mesela Balkanlara kadar yaymıştır. O zaman cevabımız Edirne. 15. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerinden biri değildir? Gazneliler, Tolunoğulları, Ihşidiler, Eyyubiler, Memlükler. Bakın, Tolunoğulları, Memlükler, Eyyubiler ve Ihşidiler. Bunların dördü de Mısır'da kurulan devletlerdir. Ama Gazneliler merkezi Gazne olan ve Hindistan, Pakistan civarında olan bir devlettir. Onun için cevabımız Gazneliler Mısır'da kurulmamıştır. 16. Bu seferlerin başlamasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez? Orta Çağ'ın en büyük siyasi ve askeri olaylarından biri Haçlı seferleridir. Etkili olduğu sebeplerden biri değildir diyor. Avrupa'da Papa ve din adamlarının çalışmaları. Evet, zaten Haçlı seferi. Haç takan askerler. Papa bunları kışkırtıyor. Harun Reşit'in Hristiyanlara Kudüs'ü ziyaret etmelerine izin vermesi. Yani ben onlara bir iyilik yapıyorum. Neden bana Haçlı seferiyle dönsün? Bunu kenara koyalım. Senyör ve şövalye adı verilen, ki bunlar derebeyi olarak da adlandırılır. Macera arzuları. Evet, söylenebilir. Kulini tarikatının halkı kışkırtması. Evet, böyle bir tarikat vardır. Hristiyan halkı kışkırtmıştır. Doğu ticaret yollarının Müslümanların elinde olması, yani Doğu'nun zenginlikleri. Ama Harun Reşit adamlara gelin burayı ziyaret edin dedi diye kötü mü yapmış yani? Niye sefer düzenlesinler değil mi? Geldik 17. sorumuza arkadaşlar. Yukarıdaki özellikleri verilen Türk Beyliği aşağıdakilerden hangisidir? Anadolu'da ilk tıp medresesi olan Yağı Basan Medresesi, ki bu madde çok önemlidir. Sınavlarda sık sık gelir. Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri içerisinde en güçlü olanıdır. Tokat, Sivas, Kayseri, Malatya dolaylarında hüküm sürmüştür. Bu direkt olarak bir yorum sorusu değil, bilgi sorusudur. Burada cevap danışmentler olmalıdır arkadaşlar. Geldik 18. sorumuza. Evet, aşağıdakilerden hangisi Malazgirt Savaşı'nın sonuçları arasında gösterilemez? Anadolu'nun kapılarını Türklere açması zaten çok önemli bir özelliği. Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan atma umutlarının sona ermesi, bu kenarda. Türklere karşı Haçlı seferlerinin başlaması, evet, bu Malazgirt'in sonuçları arasındadır. Anadolu'da ilk Türk beyliklerinin kurulması, aynen öyle. Malazgirt'le birlikte ilk Anadolu beylikleri kuruldu. İslam dünyası üzerinde Bizans baskısının azalması. Evet, çünkü Türklerin Anadolu'ya hakim olmasıyla Bizans ne yaptı? Müslümanların üzerine gidemedi. Çünkü Türklerle savaşmak zorunda kaldı. Ama bu seçenek, Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan atma umutlarının sona ermesi Malazgirt Meydan Savaşı'ndan 105 sene sonra 1176'da Miryokefalon Savaşı'yladır. O yüzden Malazgirt Savaşı'nın sonucu değildir bu. Ama kapılarını açmıştır. Atma umudu 100 yıla yakın devam etmiştir Bizans'ın. Geldik 19. sorumuza. Sultan Alparslan'ın bu uygulamasının amacı aşağıdakilerden hangisidir? Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan, Malazgirt Savaşı'ndan sonra komutanlara Anadolu için toprak fethetmeleri fethedenin malıdır diyerek fethettikleri yerlerin kendilerine verileceğini ifade etmiştir. Amacı nedir? Yani adam diyor ki gidin Anadolu'da bazı yerleri fethedin, istediğiniz yeri fethedin ve diyor oradan elde ettiğiniz topraklar sizin olsun. Tabi bana bağlı olmak şartıyla. Amacı ne? Merkezi otoriteyi güçlendirmek istemesi. Zaten adam güçlü ve bu aslında merkezi otoriteyi güçlendirmez, aslında zayıflatabilir. Türkmenlerin Anadolu'ya gelmesini önlemek. Zaten Türk beylerine, komutanlara söylüyor. Yanlış. Anadolu'yu Moğol saldırılarına karşı korumak. Bakın daha 1071 yıllarında Malazgirt Savaşı zamanlarında Moğol devleti kurulmamıştı bile. Haçlı seferlerinin başlamasına engel olmak. Daha başlamamış ve bunun başlayacağını nereden bileceğiz? Ama Anadolu'da fetih hareketlerini hızlandırmak. Yani bunu komutanlara bir teşvik olsun diye söylüyor. Diyor ki alın, yani mesela bir çalışana işte 1000 liralık satış yaparsan sana 100 lira vereceğim dediğin zaman ne yapar? Daha fazla çalışır o parayı kazanmak için. Dolayısıyla fetih hareketlerini hızlandırmaya çalışıyor. Bunu bir teşvik aracı olarak kullanmış. Geldik arkadaşlarım son sorumuza. Bu bilgilere dayanarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yani olumsuzu soruyor. Büyük Selçuklu Devleti'nde eğitim ve öğretiminin yapıldığı medrese, tekke ve zaviye gibi kurumlar yaygın hale getirilmiş, hükümdarlar ilmin gelişmesi için ülkenin imkanlarını seferber etmiştir. Hangisi söylenemez? Evet, Selçuklu hükümdarları bilimin ve eğitimin gelişmesine önem vermiştir. Evet, doğru. Eğitim devletin temel politikası haline gelmiştir. Eğitim ve bilimsel faaliyetler belirli şehirlerde yapılmıştır. Şunu kenara bırakalım. Selçuklu hükümdarları birçok eğitim kurumunun açılmasına öncülük etmiştir. Evet, tekke, zaviye, medrese gibi yerler yapılmış. Ülke bayındır hale getirilmeye çalışılmıştır. Sonuçta arkadaşlar siz tekke, zaviye, medrese kurduğunuz zaman oraya yol da yapmanız gerekir. Oraya işte bir yurt da yapmanız gerekir. Dolayısıyla kısmen bayındır hale gelmiştir. Getirilmeye çalışılmıştır. Ama eğitim ve bilimsel faaliyetler belli şehirlerde yapılmıştır dememiz için şurada herhangi bir Dayanak noktamız yok. Onun için cevabımız Ceyhan olur. Evet sevgili kardeşlerim, buradaki bilgilerin hepsi önemlidir. Bunlar size boşluk doldurma, klasik veya doğru yanlış olarak gelebilir. Bunların hepsi önemli bilgiler. Onun için test sorusu deyip geçmeyin. Bu önemli bilgileri de bazı yerlerde notlarınızı alın. Evet, bu şekilde 20 sorudan 100 tam puanımızı almış olduk. Evet, hepinize başarılar diliyorum kardeşlerim. Biliyorsunuz tatilimiz de başlıyor. Çok yoruldunuz. İyi tatiller diliyorum. Kendinize iyi bakın. Yorulmazsanız like atıp ve abone olmanızı da isterim. Evet, kendinize iyi bakın kardeşlerim. Görüşmek üzere.